Merhaba arkadaşlar. 11 ile bölünebilme kuralındayız. Bu video kısa olmuş olacak. Bununla alakalı soruları zaten soru bankasında çözmeye devam edeceğiz. Bir sayının 11 ile bölünüp bölünmediğine bakmak için veya bölümün kaç olduğunu bulmak için sayının sağından birler basamağından başlıyoruz. Bu tarafa doğru artı, eksi, artı, eksi, artı yazıyoruz. Daha sonra bunları topluyoruz. Örnek 5674 sayısı. Sağ taraftan başladık. Artı, eksi, artı, eksi devam ettik. Burada eksi 5. 5'in önünde eksi var. Yazdık. Artı 6. Artı 6'yı da yazdık. Eksi 7. Bunu da yazdık. Artı 4. Bunu da yazdık. Bunları topladığımız zaman çıkan sonuç 11 ile bölümünden kalanı verecek. Eğer çıkan sonuç 0 ise o zaman da diyeceğiz ki 11 ile tam bölünür. Kalan 0'dır diyeceğiz. Bakıyoruz. 4 lira paramız var. 6 lira paramız var. Ne oldu? 10 lira paramız olmuş oldu. 7 lira borcumuz var. 5 lira daha borcumuz var. 12 lira borcumuz olmuş oldu. 10 lira parayla 12 lira borcun 10 lirasını ödedik. Geriye 2 lira ne kaldı? Borç kaldı. Bir sayının 11 ile bölümden kalan eksi 2'dir demeyiz. Burada eksi çıktı. Bu da iyi denk geldi. Eğer ki sonuç eksi çıktıysa 11 ile bölümünden kalanı bulmak için üstüne 11 ve katlarını ilave ederek devam ederiz. Şimdi eksi 2'ye 11 ilave ettiğimiz zaman ne olacak? Eksi 2 artı 11 9. Demek ki bu sayının 11 ile bölümünden kalan 9'dur. Bu sayı 11'e tam bölünmüyor. Kalan 9'dur deriz. Şunu da unutmayalım yine, hangi sayı olursa olsun bir sayı 11'e bölündü. Kalan ne olacak? 11'den küçük olacak. 0 olabilir, tam bölünüyor demektir. 1 olabilir, 2 olabilir, 3, 4, 5 devam eder. 10'a kadar gider. Bir sayının 11 ile bölümünden kalan en fazla ne olurmuş? 10 olurmuş. En az baktığımız zaman 0. Bu da tam bölünüyor demektir arkadaşlar. Ama 11 olmaz. Eğer burası 11 demiş olursak bölme işlemi devam etmiş olur. 11'in içinde 11, 1 vardır. 1 kere 11, 11. 11 eksi 11, 0'ı bulmaya devam ederiz. Bununla alakalı birkaç tane örnek çözelim. 1A29 4 basamaklı doğal sayısı 11 ile tam bölünebildiğine göre A'nın değeri nedir? Sağdan başlıyoruz. Artı eksi artı eksi diye devam ediyoruz. Elimize ne geliyor? Artı 9, eksi 2, artı A ve eksi 1. Sayıları kendi arasında, harfleri de kendi arasında diyeceğiz de zaten bir tane harf var. Topluyoruz. 9 lira paramız var, 2 lira borcumuz var. Ödedik, 7 lira kaldı. 1 lira daha borcumuz varmış. Onu da ödedik. 6 lira paramız kaldı. Bir de artı A var. Demek ki burada sonuç nedir? 6 artı A. Bunun 11 ile tam bölündüğünü biliyorsak eğer bu çıkan sonucun 11'in katı olması gerekir. O halde A dediğimiz burada 11'in katı olarak 6 artı A 11, 22, 33 gibi sayılara eşit olabilir. Burada A'nın 5 olması gerekiyor ki 6, 5 daha ne olacak? 11 olmuş olacak. A 0 ile 9 arasında bir rakam. Dolayısıyla 5'ten başka herhangi bir sayı olamaz. Normalde A 16 olmuş olsaydı 16, 6 daha 22 olurdu. Devam ederdi. Bu da 11'in katıdır 22. Ama A bir rakam olduğu için A sadece 5 olabilir diyoruz arkadaşlar. Şuraya geldik. 8A6B 4 basamaklı sayısı 5 ve 11 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Burada A'nın alabileceği değer B'nin alacağı değere göre ne yapar? Değişir. Şimdi 5 ile bölünebiliyorsa bu sayı, sayının son basamağı neydi? Ya 0 olacaktı ya da 5 olacaktı ki bu sayı 5'e tam bölünebilsin. Sayının son basamağı ne? B. O halde 0 da olabilir, 5 de olabilir B. İki durumda inceleyeceğiz. 11 ile bölünme kuralında yapacaklarımızı yapalım. Artı eksi artı eksi diye devam ettik. Artı B eksi 6 artı A eksi 8 geldi. Sayıları kendi arasında, harfleri kendi arasında topladık. İki tane harf var. A artı B. Sayılara bakıyoruz. Eksi 6, eksi 8. 6 lira borç, 8 lira borç. Ne oldu? 14 lira borç oldu. Demek ki buradan çıkan sonuç nedir? A artı B eksi 14. <clears throat> Bu sayı 11 ile tam bölünebildiğine göre bu çıkan sonuç 11'in katı olması gerekir. Peki A kaç olacak ki 11'in katı olacak? Bunu incelerken arkadaşlar şimdi 14'ten daha büyük. Ha şurada şunu söyleyelim. A 0 olursa A artı B eksi 14 ne geliyor onu söyleyelim. B 0 olursa. B 0 olduğunda B yerine 0 yazdığımızda A artı 0 eksi 14 A eksi 14 geliyor. Eğer B 5 olursa, hani dedik ya sonu 5 ve 0 olacak ki 5'e tam bölünsün. Eğer B 5 olursa B yerine 5 yazdığımızda A artı 5 eksi 14. Buradan da A eksi 9 gelmiş olacak. Biz istiyoruz ki 11'e tam bölündüğü için bu çıkan sonuçlar 11'in katı olması gerekir. Burada A 14'ten çok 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 büyük bir sayı olacak ki çıkardığımız zaman 14'ü A'dan 11, 22 gibi elde edelim. Ama burada A'nın da bir ne olduğunu unutmayacağız. Bir rakam olduğunu unutmayacağız. Yani 0 ile 9 arasında. O halde burası 11'in katı dediğimizde 11, 22 diye mi gider sadece? Hayır. <clears throat> Bakın buraya notumuzu aldık. Unutma, 0 her sayının 0 katıdır. 0'ı neyle çarparsan çarp sonuç nedir? 0'dır. O halde 11, 22 diye bu tarafa doğru gidiyor ama 0 da neydi? İşin içinde. Hatta şunu da söyleyeyim. 0'dan yukarı doğru gittiğimizde eksi 11, eksi 22 bunlar da nedir? 11'in katıdır. Eksi 11, eksi 1 katı. Eksi 22, eksi 2 katı. Öyle değil mi? O halde burada A'ya bir rakam vereceğiz ve çıkan sonuç şunlardan biri olacak.
O halde A'ya 3 verdiğimiz zaman 3 eksi 14'ten eksi 11 gelir. Bu da 11'in katı demektir. A 3 olur. Ne zaman? B 0 olduğunda. O halde A'nın alabileceği değeri yazalım. 3. Diğerine bakıyoruz. A eksi 9. A burada en küçük 0, en büyük 9 olur rakam olarak. Peki bunlardan hangisini verdiğimizde A eksi 9 11'in katı olmuş olur? 0 verdiğimiz şey 9'u verdiğimiz zaman sonuç 0 gelir ve şuradaki sayılardan biridir bu da. Bu da 11'in katı olmuş olur. Demek ki A burada 9 olabilir. Ne zaman? Eğer ki B 5 olursa A 3 olabildi. Bir de ne olabildi? 9 olabildi. Bize A'nın alacağı değerlerin toplamını soruyor. 12 olmuş olur arkadaşlar. 5 basamaklı 3A 4 6 B sayısının 11 ile bölümünden kalan 8'dir. Demek ki yine sağdan başlayarak artı eksi diye devam ediyoruz. Elimize gelen sayıları topladığımız zaman artı B, eksi 6, artı 4, eksi A ve artı 3 geliyor. Harfleri kendi arasında toplayıp B eksi A'yı elde ediyoruz. Sayıları da kendi arasında toplayıp artı 1'i elde ediyoruz. Çıkan şu sonuç 11 ile bölümünden kalan nedir diyor? 8'dir diyor. O halde çıkan sonuç 11'in katından 8 fazla olması lazım. 11'in katı olursa tam bölünmüş olur. Kalan 0 olur. Ama kalan ne? 8. O zaman 8 tane fazladan elimizde sayı olmuş olması gerekir. B eksi A artı 1. Şimdi normalde 11'in katlarını yukarıda yazmıştık. 0, 11, 22 diye, eksi 11, eksi 22 diye aşağı doğru da gitmişti. Bunları yazacağız yine. Ama 8 tane fazla olsun dediği için her birinin üstüne ne yapacağız? 8 ilave edeceğiz. Şimdi inceliyoruz. Eğer 0 olursa üstüne 8 ilave ettiğimiz zaman 0 artı 8'den 8 olur. Yani şurada yazalım. B eksi A artı 1 eşittir 8 olduğunda B eksi A ne gelmiş olur? 7 gelmiş olur. Bize sorduğu soru A eksi B'nin alacağı değerler toplamı. Biz neyi bulduk? B eksi A'yı bulduk. O halde B eksi A eşittir 7. Her iki tarafı da eksiyle çarparsak eksi çarpı B eksi B. Eksi çarpı eksi A, eksi çarpı eksi artı, bir de A var. A. A eksi B'yi elde etmiş oluruz. Eksi çarpı 7 eksi 7. Demek ki A eksi B eksi 7 olabilir. Bunu not edelim. Eksi 7. Şimdi diğer ihtimalleri inceliyoruz. Eğer ki burası 11 olursa 11 de 11'in katı. 8 fazlası nedir? 19'dur.
O halde b eksi a eşittir b eksi a artı 1 eşittir 19 olursa b eksi a eşittir artı 1 diğer tarafa geçti. 18 olmuş olur. Düşünün ki iki tane rakam var elinizde ve bunları birbirinden çıkarıp 18 elde ediyorsunuz. Mümkün mü? Yani bunu en büyük seçseniz 9, bunu da en küçük seçseniz rakam olarak 9 eksi 0 en fazla 9 olur. 18 olmaz. O halde buradan sonraki ihtimalleri incelememe gerek yok. Burası olmuyorsa aşağı doğru indiğimizde hiçbir zaman olmaz. Şimdi eksilere bakacağız. 0 yapmıştık zaten. Eğer eksi 11'i incelersek 11'in katı eksi 11. 8'de fazla olsun diyoruz. Artı 8 çünkü kalan 8. Eksi 11 artı 8 ne olur? Eksi 3 olur. Demek ki b eksi a artı 1 eşittir eksi 3 olursa toplama durumdaki bir diğer tarafa çıkarma olarak geçtiğinde b eksi a ne gelmiş olur? Eksi 4 gelmiş olur. Ben a eksi b'yi arıyorum, dikkat. Aynen şurada yaptığım gibi her iki tarafı eksiyle çarpacağım. B eksi a'yı da eksiyle çarpıyorum. Eksi 4'ü eksiyle çarpıyorum. Eşitliğin her iki tarafında aynı şeyi yapıyorum ki eşitlik bozulmasın. Eksi çarpı b eksi b. Eksi çarpı eksi a artı a. Şurada ne var? Gizli bir artı var. Eksi çarpı eksi 4 artı 4 olmuş olur. Buradan da a eksi b ne olabilir? 4 olabilir. Bunu da bulduk. Yukarı doğru yine devam ettiğimiz zaman eksi 11'den sonra eksi 22 var. 8 de fazla olsun istiyoruz. Eksi 22 artı 8 ne olur? B eksi a artı 1 eşittir. Eksi 22 artı 8. Eksi 14 olmuş olur. Toplama durumdaki bir diğer tarafa çıkartma olarak geçer. B eksi a eşittir. Eksi 15, eksi 14, eksi 1 daha eksi 15 olmuş olur. Yine söylüyoruz. Düşünün ki şuradan bir rakam, bu da bir rakam. İki tane rakam birbirinden çıkarıp eksi 15'i elde edebilir miyiz? Bunu en küçük, bu sefer de bunu en büyük elde etmemiz lazım. En küçük rakam 0, en büyük rakam 9. 0 eksi 9 en az eksi 9 elde edebildik. Eksi 9'dan sonrasını yukarı doğru eksi 15 vesaire bunlar mümkün değil, olmaz. Dolayısıyla şurada eksi 22 artı 8, eksi 33 artı 8. Bundan sonrasında ne yapmıyoruz? İncelemiyoruz. İki ihtimal var. A eksi B eksi 7 geldi. Bir de 4 geldi. Bunun toplamını soruyor. 7 lira borç, 4 lira para olmuş olur. Aşağıdaki sayılardan hangisi 11 ile bölündüğünde 3, 8 ile bölündüğünde 7, 3 ile bölündüğünde 1 kalanını verir? 11 ile bölünme kuralını biliyoruz. Sağdan başlıyoruz, artı eksi diye yazıyoruz. 8 ile bölünme kuralı neydi? 4'e benziyordu. 4 ile bölünme kuralı son 2 basamaktı. 8 ile bölünme kuralı son 3 basamağın bölünmesini istiyorduk. O halde şıklardan gideceğiz. Şunu en son inceleyelim. Çünkü burada iş biraz daha uzuyor. 3 ile bölünme kuralı neydi? Bu da 9 ile bölünme kuralına benziyordu. Sayının rakamları toplamı 3'ün katıysa veya 9'un katıysa neyse 3'e veya 9'a bölünüyor diyorduk. O zaman A'dan başlıyorum 11 ile bölünme kuralını. Artı eksi artı eksi.
Bunları yazdığım zaman 3 lira para, 2 lira para, 6 lira borç, 1 lira borç. Ne geldi? Eksi 2 geldi. Burada eksili bir şey çıktığında 11 ile bölümünden kalanını incelemek için ne yapıyoruz? Üstüne 11 ilave ediyoruz. 11 ilave ettiğimiz zaman ne oldu? 9 oldu. 11 ile bölümden kalan neymiş bu sayının? 9'muş. 3 değilmiş. O zaman diğerlerini incelemeye gerek yok diyoruz. Devam ediyoruz. B'ye geldik. Yine sağdan artı eksi diye yazdık. Toplamı ne geldi? 3 gelmiş oldu. 11 ile bölümden kalan 3 mü? 3. Şimdi doğru burası. O halde diğerine geçiyoruz. 3 ile bölünme kuralını sağlıyor mu acaba? 3 ile bölünme kuralında da rakamların hepsini topluyoruz. 6, 7, 3, 1. Topladığımız zaman ne geldi? 17. 17'nin 3 ile bölümden kalan. İsterseniz böyle yaparsınız. 17'yi 3'e bölüp kalanı bulursunuz. İsterseniz de rakamlarını toplamaya devam edersiniz. 1, 7 daha 8. 8'in 3 ile bölümünden kalan nedir? Kalan 2'dir. Bakın aynı sonuca ulaşırsınız. Burada 3 ile bölündüğünde diyor 1 kalan olsun diyor. Burada 3'te hata verdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1372. 11 ile bölünme kuralını inceliyoruz. Sağdan artı eksi diye devam ettik. Topladığımız zaman eksi 3 geldi. Eksi geldiğinde üstüne 11 ilave ediyoruz. 11 ile bölümde kalanı bulmak için. Eksi 3 artı 11 8 geldi. 11 ile bölündüğünde kalan ne olsun istiyor? 3 olsun istiyor. Olmadı, diğerlerine bakmıyorum. D'ye geldik. Yine artı eksi devam ettik. Toplamları buradan 0 geldi. O halde bu sayı 11'e tam bölünüyor. Biz kalan 3 olsun istiyoruz. Bunu da geçiyoruz. En son sayımız 6031. Sağdan başlıyoruz. Artı eksi devam ettik. Burada topladığımız zaman eksi 8 geldi. Bunun üstüne ne yapıyoruz 11 ile kalanı bulmak için? 11 ve katlarını ilave ediyoruz. Eksi 8 artı 11 3. O halde bu sayının 11 ile bölümden kalan 3. 11'i sağladı. Bir de 3'ü inceleyelim. 3 ile bölünmede rakamları topluyoruz. 6, 0, 3, 1. Toplam 10 geldi. Dediğim gibi isterseniz böyle yaparsınız. 10'u 3'e bölüp kalanı bulursunuz. Veya rakamlarını toplamaya devam edersiniz. 1, 0 daha nedir? 1'dir. 1'in 3 ile bölümden kalan nedir? 1 zaten 3'ten küçük. Bölünmemiş ki bu şekilde kalmış. O halde direkt bölmeye gerek kalmadan kalan 0 dersiniz. Yine gösterelim. 1'in içinde 3 var mı? Yok. Kaç defa? 0 defa. 0 çarpı 3 0. 1 eksi 0. Şurayı düzeltelim. Kalan nedir? 1'dir dersiniz. 3 ile bölündüğünde kalan ne olsun diyordu? 1 olsun diyordu. 3'ü de sağladı. Şimdi son 3 basamağa bakıp 8 ile bölümden kalanın 7 olduğunu bulmaya çalışacağız. Son 3 basamak nedir? 0,31. Yani 2 basamaklı sayı 31. 8'e böldüğümüzde 3 defa var. 3 kere 8 24 diyoruz. Kalan nedir? 7'dir. O halde bu sayının da 8 ile bölümden kalan 7'dir demiş oluyoruz arkadaşlar.